Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin tarifi olan yıllardır yaptığım ciğer sote tarifi. Emin olun siz de çok beğeneceksiniz. Sizi daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak ciğerlerimizi yıkayıp süzelim ve tenceremize alalım. Ben dana ciğeri kullandım. Siz kuzu ciğeri de kullanabilirsiniz. Daha sonra batacak şekilde su koyalım. Bir tatlı kaşığı tuz koyalım ve kaynamaya bırakalım. Bu arada soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı ikiye bölelim ve piyaz şeklinde doğrayalım. Daha sonra biberlerimizi de doğrayalım. Kök kısmını da çıkaralım. Ve ciğerlerimizi 5 dakika kaynatalım ve süzelim. Daha sonra tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağı ve doğradığımız soğanları da alalım ve kavuralım. Tamamen soğanlarımız piştikten sonra üzerine biberleri de alalım. Ve biraz da kavurup üzerine süzdüğümüz ciğerleri alalım. Üzerine 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz koyalım ve karıştıralım. Kapağını kapatıp kısık ateşte en az 30 dakika pişirelim.
En son üzerine yarım demet maydanoz koyalım ve sıcak servis yapalım. Ciğer sotemiz nefis oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle, sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.